Bakınız Fakirullah Efendi yine ondan işittik. Evliyalar diyor kınından çekilmiş kılıçlar gibidir. Kınından çekilmiş kılıçlar gibidir. Ama diyor onlar hiç kılıç sallamazlar birisine vurayım diye. Ancak diyor ahmak böcekler vardır, hani diyor ateşi görünce atlarlar ya. Öyle ahmak insanlar var. Geliyor diyor boynunu o kılıçlara vuruyor diyor. Anlaşıldı mı? Hani ahmak böcekler var ya, hani ateş böceği. Ne yapıyor? Gidiyor ateşe atlıyor, yanıyor. İşte diyor evliyalar diyor kınından çekilmiş kılıç gibidir. Ama ve lakin bazı ahmak insanlar var diyor, gelir kafasını o kılıca vurur diyor. Yoksa diyor onlar hiçbir zaman birisinin kafasını vurayım diye sallamazlar. Bu böyledir. Hatta kendisine birisini şikayet etmişler. Bunun üzerine söylüyor o lafı. O zaman İstanbul müftüsüymüş. Genel müftüsü yani İstanbul'un. Çıkmış cuma vaazında demiş ki ben bu evliyaları, bu tekkedeki adamları sofra bezindeki kırıntılar gibi böyle sallayasım geliyor, silkeleyesim geliyor. Bu şekil. Aynı kürsüden bu iki eliyle sofra bezi sallar gibi. Oradan birkaç kişi çıkmış namazdan. Böyle adamın arkasında namaz kılınmaz diye. Cumaları da yanmış. Gelmişler Fakirullah Efendi'ye. Fakirullah Efendi'yi de tanıyorlar, hemşerileri Erzurumlu. Müftü de Erzurumlu. Bunu diyen müftü de Erzurumlu. Demiş ki bak demiş senin hemşerin ne dedi? Böyle böyle dedi. Demiş hemşerim dedi demedi. Beni ilgilendirmez. İşte orada demiş evliyalar kınından çekilmiş kılıçlardır. Hiç kimseye hamle yapıp sallamazlar kafasını vurayım diye. Ama bazı ahmaklar çıkar kafasını gelir o kılıçlara vurur demiş. Bir dahaki cuma gelmeden o müftü trafik kazası geçiriyor. İki kolunu buradan kesiyorlar. İşte terbiyesizliğin de edepsizliğin de sınırı var. Bir yere kadar yapabilirsin. Oradan öte cezan gelir. Anlamıyorsan, kavramıyorsan sus. Sabredemiyorsan gelme. Uzak dur. Ama ve lakin hem uzak durup, hem gelmeyip, hem anlamayıp, hem de dilini düşmanlığını izah edersen o ahmak insanlar gibi boynunu kılıçlara vurmuş olursun. Belalar seni bulur. Çünkü Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Evliyalara düşmanlık beslemek bana harp ilan etmektir. Benim dostlarıma düşmanlık bana harp ilan etmektir. Bu anlama girer.